Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yine bir P U B G Mobile videosunda birlikteyiz. Bugünkü videomda sizlere görkemli milli bayram etkinliğinde Pepsi hediye paketlerinden iki tane U C kodu vereceğim. Hemen bir etkinliğimize girelim arkadaşlar. Günlük beş yüz elli adetle sınırlı, o yüzden gece üçe alarm kurup ilk beş yüz elli kişiden biri olmanız gerekiyor. Bakın al dedim, bana bu şekilde bir tane kod verdi. Şimdi yedek hesabımdan bir kod daha alacağım. Size bu videoda iki tane kod vereceğim ve kodun nasıl internet sitesinde kullanıldığını da göstereceğim. Evet, şimdi yedek hesaptayız. Tekrar etkinliğe giriyorum. Burada şu an yıldızım yok. O yüzden günün ilkiyle bir tane yıldız çevireceğim. Günlük girişten görev kartımızı alalım. Buradan döndür diyorum. Gördüğünüz gibi iki tane yıldız geldi bana. Bu iki yıldızla hemen hızlı hızlı tekrar Pepsi'ye gidiyorum ve kodu alıyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi kodların nasıl kullanıldığına geçelim. Evet, telefon veya bilgisayar üzerinden internet tarayıcısını açıyorsunuz. w w w nokta midasbuy nokta com ters slash tr bir ters slash daha redeem bir ters slash daha P U B G Mobile yazıyorsunuz arkadaşlar. Hemen git dedim. Bunu yazar yazmaz P U B G Mobile'ın resmi U C yükleme sitesine giriş yapabiliyorsunuz. Bakın burada e-pin yazıyor. Oyundaki kodları siz buraya gireceksiniz arkadaşlar. Öncelikle bir giriş kayıt yapalım. Giriş kayıtı Facebook'ta yapıyorum. Burada kişisel verilerim ortaya çıkmasın diye bu kısımları atlayacağım. Size bir doğum tarihinizi girmenizi isteyecek. Facebook'taki doğum tarihinizle buraya yazdığınız doğum tarihiniz eşleşince içerisine giriş yapabiliyorsunuz. Bilgilerinizi girdikten sonra eşleşirse şekildeki gibi bir ekran sizi karşılıyor arkadaşlar. Oyuncunu doğrula ve e-pin yazma kısımları çıkıyor. Burada e-pin kısmına siz, ben sabitlenmiş yorumda bırakacağım iki tane U C kodunu gireceksiniz. Buraya da arkadaşlar kendi oyun içi I D'nizi girip tamam diyeceksiniz. Bunları yaptıktan sonra kodların karşılığındaki U C miktarları hesaplarınıza yüklenecek. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Kodlar bir kullanımlık, yani videoyu erken izleyen ve bu adımları ilk uygulayan kişiler bedava U C'yi hesaplarına yükleyebilecek. Aldığım bu iki tane Pepsi kodunu kendim kullanmak istemedim. Sizinle paylaşmak istedim. Ve tüm bunlara ek olarak size nasıl kod alabileceğinizi gösterdim. Kod alma, kod yükleme, kodun nereye girileceği ve iki tane on U C'lik kod artık bu videoda sizinle, gerisi sizin hızınıza kalmış. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.